Göz kamaştıran zarafet. Salon aksesuarları, çatal bıçak setleri, yemek takımları ve daha birçok birbirinden değerli eşya ve ev tekstilini müşterileriyle buluşturan Zaraif mağazası, Galleria Ataköy'ün en çok ilgi çeken mağazalarından biri. Zaraif markası Genel Koordinatörü Derya Bayar, müşterilerin Osmanlı ve Türk kültürünü yansıtan ürünlerin yoğun ilgi gördüğünü söylüyor.
Osmanlı kökenli ve Türkiye'ye özel işte bakır ürünlerimiz ağırlıklı. Ee, devam ettiğimizde göreceksiniz. Büyük vazomuz var. kırk iki günde yapılmış bir dövme, insan boyu yüksekliğinde bir vazodur.
Derya Bayar, diğer ürün gruplarında olduğu gibi yemek ve bardak takımlarında da son derece seçici olduklarını söyleyerek ürünlerinin Sağlık Bakanlığı tarafından da onaylı olduklarının altını çizdi.
Bu masada görmüş olduğunuz ürünlerimiz yemek takımlarımız. Ee, yemek takımlarında da yine çok seçici davranıyoruz. Diğer ürün gruplarında olduğu gibi. Hepsi e, Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı, sertifikaları mevcut. E, bulaşık makinesi garantili, parça garantili. Dolayısıyla e, hiçbir şekilde kanserojen madde içermiyor. Sağlıkla kullanabilecekleri yemek takımları. Biliyorsunuz hanımların en çok sorduğu işte bulaşık makinesine girer mi, yaldızlarında bir sıkıntı olur mu gibi sorular. Asla, her türlü e, garantiyi veriyoruz. Markamızın arkasındayız.
Derya Bayar, yemek grubu ve bardak takımlarında da daha çok İtalyan ve yerli grup ürünleri tercih ettiklerini söyledi.
Çatal kaşık setlerimiz, İtalyan olanlar, İngiliz olanlar, Fransa'dan gelen ürün grupları mevcut. Bardak grupları yine aynı şekilde yerli olan ürünlerimiz var. İtalya'dan ithal edilen e, ürün gruplarımız var.